Arkadaşlar bugün size bugün Google'daki çünkü size en size Rafan Tayfa en büyük komik size. İlk önce videomu like atın, kalsın bir için. Siz görüşürüz arkadaşlar. Gözünüzü seveyim arkadaşlar. Yemin ederim bunu sadece biliyorsunuz arkadaşlar. Biz size açacağız arkadaşlar. Çünkü bunu açacağız. Bunun adı Kasım Şehir Aşkı benimle yani bunun adı arkadaşlar. Yani size yani size yani videomu like atın, size abone size yani yapın, size çok size gelecek arkadaşlar. Şimdi videomuzu geç. Evet. İlk önce Kasım yazıyor arkadaşlar. Kasım şehre yazıyorsunuz. Şehren ya şehren yazıyoruz arkadaşlar. Başka bir başka aşkı tamam aşkını aşkı böyle aşkı böyle yazınca şöyle dur arkadaşlar, aşk benim de tamam. Şimdi arkadaşlar ne kalmış arkadaşlar? Şimdi ona da Bostan yazıyoruz. Bostan. Evet burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <laughs> <laughs> hadi denemeyin bismillah. O ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar kat mı? Arkadaşlar bu kadar video bittiği için arkadaşlar. Şimdi videonun like atın, onu size orada yazın <laughs> ciddi. Hadi size bay bay.